Günaydın dostlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ee, akşam da izliyorsanız iyi akşamlar diliyorum tabii ki. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler yorgun savaşçılar olarak hayatımıza devam ediyoruz. Çok çok iyiyiz bu arada. Yorgun savaşçılar derken bak, buradan da saçımın ucu çıkmış. En sonki e, vlogumu seyreden arkadaşlar biliyorlardır. E, Ümit'le bu e, odadan eşyaları çıkartmıştık dostlarım. E, tekrar e, yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Ümit benim kardeşim. E, birkaç aydır bende kalıyor. Annemin vefatından sonra e, bu ayın sonunda da Allah'ın izniyle e, nikahı var. Kendi evine geçiyor. E, kiracısı daha bir iki gün önce çıktı. E, burada da tabii çeyizine aldığı bazı eşyalar vardı. Büyük parça eşyalar. E, şimdi e, biz birkaç gün önce o eşyaları e, onun evine taşıdık. Buradan çıkarttık. Ondan sonra da e, ki e, hengameli e, turumuzu da izleyenler biliyor. İzlemeyenler lütfen bir önceki vlogu izlesin. Bizim ne kadar koşuşturduğumuzu, ne kadar yorulduğumuzu, ne kadar montajda montaj işleriyle uğraştığımızı görürler. Şimdi ben bu salona girdim çünkü eşyalar buradan çıktı. Bir de Ümit'in odası var içeride. Küçük odamız ama Ümit hala şu an bizde kalmaya devam ediyor. Evi iyice toparlanasıya kadar dostlarım. O, o yüzden o odayı da daha sonraki vloglarda birlikte temizleyeceğiz. Şimdi ben salona girdim. Ee, nereden başlayacağımı düşünüyorum ee, dostlarım. Geçenlerde ben camı silmiştim. Kendi kendime camı tekrar silebilirim ama benim için önemli olan önce şu an bu eşyalar kalktı ya, yerleri süpürmek, silmek, toz almak. Ee, şöyle sizi döndüreyim. Şöyle gösterebilirim, belki daha iyi anlarsınız. Burada duvardan duvara işte onun televizyonu, boy dolapları, işte boy aynası, ses sistemleri falan, yani şu arka doluydu dostlarım. Şimdi yine böyle kamerayı çevireyim size. Şurada fazladan bir tane halımız var. Bunu alacağım. Bu balkonun halısı olacak ileride de. Balkonun da kapanmasını bekliyorum. O da on on beş güne gelecek. Şimdi bu halıyı buradan alayım. Buraları güzelce silelim dostlarım. Şuraları işte bakın.
E, hiç fırsatım olmadı. Ben tabii bu e, taşındıktan e, sonra e, çek, hemen arkadan çekiyorum bu vlogu. Ertesi gün çekiyorum. Çünkü çok yorgun geldik biz akşam ama siz birkaç gün arayı sonra izleyeceksiniz vlogu. E, buralarda da böyle artık e, sıkıştırılmış bazı şeyler var. Yine bu raflar toz içinde kaldı. Buraları e, diyorum ki hep beraber güzelce temizleyelim. Burada da bir tane elektrikli şöminemiz var ama bozuk. Onu da R D'ye indirmek istiyorum. O yüzden Oktay Çanka A bir yazdım. Aşağıda böyle ortak kullandığımız bir R D'miz var. Sitede oraya indirmek istiyorum bunu. Çünkü buraya Oktay e, şeyle yanan, e, ne derler ona, yani likit gazla yanan bir şey almak istiyor. Şömine almak istiyor. Şöyle iyice yerleri böyle dip köşeye temizlemek istiyorum dostlarım. Ondan sonra <laughs> diğer e, odaları da geçeceğim. Böyle şeyleri de attırdım bu tarafa. E, biraz böyle e, yıkanacakları şeyleri hazır bugün evde yalnızken e, temizleyeyim diye şöyle paspaslarımı falan çıkarttım. Tabii bunları buradan alacağım ama her yeri bir süpüreceğim için. Evim biraz üç yatak odası bir ardiye şeklinde şu anda. O yüzden artık yavaş yavaş bir yerlerden başlayalım. Sizinle beraber temizleyelim. Haydi bismillah diyerek başlıyoruz temizliğe dostlarım. Hemen elektrikli süpürgemin fişini takıyorum. Esasında önce toz alıp süpürmek lazım ama yerde o kadar çok böyle karton kırıntısı, işte köpük kırıntısı, odur budur böyle şeyler var ki ufak tefek böyle iplikler falan. <gasps> Burada biliyorsunuz kardeşimin T V'si ve ses üniteleri, kutular falan duruyordu, boy aynası. Şimdi altı o komple toz olmuş. Ben şimdi önce şuradan şöyle kabasını bir aldırarak süpürmeye başlayayım. Toz aldıktan sonra büyük ihtimal bir kere daha buraları geçeceğim dostlarım. Kabası falan dedim ama yok, dayanamıyorum. Şu köşeleri falan böyle süpürgeliklerin tozlarını da aldıracağım. Çıkarttım o yüzden başlığını süpürgenin, şöyle bir dip köşe gireceğim dostlarım. Böyle yer e, tozlardan arındıkça, temizlendikçe bana gelen e, rahatlama hissi size de ulaşıyor mu bilmiyorum. Ama şöyle gerçekten terapi gibi çok çok hoşuma gidiyor. Böyle e, temizlendikçe, e, yerler parladıkça, kendine geldikçe dostlarım.
Şimdi de e, ahşap temizleyicisi e, koyuyorum. Şöyle yarım kova suya iki kapak dostlarım. Valla açıkça söylemek gerekirse Vileda'm var mı? Var. Bu fısfıslı zemin temizleyicilerinden, hani içine deterjan konulan hazneli temizleyicilerimden de var. Ama ben şu an anneanne usulü eski sistem kovayla şöyle elimde sarı bezle e, sıkıp sıkıp temizleyeceğim. Çünkü o küçük hazneli şeylerin şu an temizliğine güvenemem dostlarım. Vileda da e, istediğim yerlere girip çıkamayacak gibi geliyor. Ben böyle hani <laughs> anam babam usulü eski usul e, böyle e, a, şeyi zemini güzelce sarı bezle böyle silip silip e, süpürgelikleri yerleri e, kendi ellerimle şöyle göre göre silip parlatacağım. Ondan sonra da kurulayacağım. Evet, duvar tarafı bitti. Ee, geldik masamızı çekmeye, artık yerine yerleştirmeye. Uzun süredir böyle odanın ortasında gibi duruyordu. Bu arkadaki e, kutular gidince artık duvara doğru yaklaştırmamızın zamanı geldi. Şimdi biraz da ön tarafı süpüreceğim çünkü oraları da bir temizleyelim paklarım dostlarım.
Hazır süpürgeye başlamışken bu masamın üstündeki yine karton e, ya da kağıt pütürtülerini de siliyorum. Ortasında cam bir bölme var benim masamın. Onun aralarına girmiş. Şimdi şöyle bir tozunu almak istiyorum. Çünkü görmüşsünüzdür önceki vlogdan, bu masanın üstü de komple işte çantalar, karton kutular, e, poşetler onlarla doluydu. Ümit'in böyle e, aldığı, işte tek tek aldığı e, çeyizliklerini, yani çantalı işte torbalı çeyizliklerini böyle masanın üstüne sıralamıştı. Şimdi onlar da gidince hemen şöyle altta biriken tozu siliyorum dostlarım. Döndük koltukların olduğu bölüme dostlarım. Şimdi şuraları da böyle bir dip köşe süpürmek istiyorum. Siz evinizi her gün her gün süpürüyor musunuz bilmiyorum. Ben iki üç günde bir süpürüyorum. E, bu odadan çıkıyorum. Diğer odaları da süpürüyorum. Bir gün ara veriyorum. Sonra tekrar e, geliyorum böyle süpürmeye. Ee, ama e, büyük ihtimal e, buraları da sildikten sonra yarın e, tekrar bir kere daha böyle bir dip köşe gireceğim buraya. E, şimdi kardeşimin eşyaları gittikten sonra o da ferahladı ya. E, daha önce ne kadar süpürsem de bana yeteri kadar temizlenmiş gelmiyordu. Malzemeler olunca odada, yani altlarına ulaşamayınca e, ben temizlediğimi, temizlediğimi anlayamıyordum dostlarım. Mesela şu e, şurada şu küçük koltuğun üzerinde kardeşimin odasının kırlentleri var hala. Çünkü o e, koltuğu açtık, biz yatak olarak kullanıyor şu anda. O yüzden e, bu kırlentler de burada fazla. Onların da içeri gitmesi lazım. E, halıyı yıkamaya vermiştim. Geldi, burada poşette duruyor yerde. T V ünitesinin e, önünde. Onu da artık akşama Oktay'la beraber koyarız. Çünkü ben tek başıma e, bu ortadaki sehpayı kaldıramıyorum dostlarım. E, işte yine de en azından şöyle gözümün gördüğünce, çekebildiğimce e, her yeri e, tozlarını sildikçe e, gerçekten e, şöyle bir rahatlıyorum, içime bir ferahlık giriyor. Dediğim gibi eşyalar varken anlayamıyorum. Hani e, altlarına ulaşamadığım için. Şimdi gayet bu durumdan e, memnunum dostlarım. Şimdi bu koltuğun da arkasına geçtikten sonra e, yavaş yavaş e, toz almaya başlayabilirim diye düşünüyorum.
Mis kokulu vanilyalı e, toz spreyimle şimdi konsolumun önünü bir güzelce silip parlatmaya başlayabilirim diye düşünüyorum. Evet, siz biraz böyle beni flu flu görüyorsunuz dostlarım. Işıktan ötürü böyle çıkmış görüntü. Dışarıda hava iyice karardı. Yağmur yağacak gibi duruyor. Ee, ben de böyle ışığı açıyorum. Ama ışığı açınca da bu açıdan çok e, flu yapmış e, ekranımı. Neyse, inşallah görebiliyorsunuzdur işte sildiğim yerleri. Biraz sonra odaklama düzelir diye düşünüyorum. Aynamızı da silelim dostlarım. Biraz açıyı değiştirdim ama hala flu. Burada Mevlana Hazretleri'nin bir tane böyle relyef gibi bir tablosu var. Bunu bana hani geçen gün söylemiştim ya, bir patronumuz vefat etmişti. Onun abisi hediye etmişti bana. Bu feneri de çok seviyorum. Şöyle yerleştireceğim, size kapatmış olmayayım ama English Home'dan aldığım bir fener. Aynen burası da bu şekilde dostlarım. Çok fazla kalabalık sevmiyorum. Konsolun üstünde bu kadar e, şey e, obje yeter. Çünkü bu yan tarafta bayağı çok objem var. Şimdi buraları da siliyorum. Öncelikle şu üst tarafı en zor ulaştığım yer silip yerleştirdim. Siz yine beni flu olarak mı görüyorsunuz? Ee, yine ışıktan ötürü hafif flulaşmış görüntü ama şimdi ben tek tek dostlarım buraların tozunu alacağım ve e, objelerimi teker teker yerleştireceğim. Şimdi sizleri de böyle yaklaştırıyorum raflarıma. En azından böyle flu çıkmıyordur dostlarım. Ee, böyle bakın rengi bile değişiyor ya toz alırken. Nasıl güzel bir duygu değil mi? Yani beni ancak temizlik yapmayı sevenler çok çok iyi anlıyordur. Şöyle mis gibi de kokuyor. Gerçekten kokusunu da size buradan uçurmak isterdim. Ee, vanilyalı e, deterjanımın kokusu. E, gerçekten mis oldu. Şimdi yavaş yavaş Objelerin tozunu alarak yerleştirmeye başlıyorum. Önce şöyle bir e, kutu var, benim kitap kutularım var ya. E, böyle şeyler modaydı bir zamanlar, ben de almışım. İçine pasaportlarımızı falan koyuyorum ki elimin altında olsun, aramayayım diye e, sonra herhangi bir yolculukta. Şimdi böyle yavaş yavaş e, bu mini kütüphaneyi ya da mini raf ünitesini, objelerini yerine yerleştirmeye başlıyorum. Bir temizliğin en güzel taraflarından bir tanesi de e, temizlik bittikten sonra objelerin de tozunu alarak böyle e, pırıl pırıl yerleştirmek dostlarım. O zaman e, bu toparladığınız yer adeta ışıldıyor ve adeta e, size ayrı bir huzur ve mutluluk veriyor. Bu şekilde e, ben bu e, raf ünitesini toparladıktan sonra bir rafım daha kaldı tabii bu arada yukarıda. İşte Oktay'la ikimizin, daha doğrusu Oktay, Mert ve ben üçümüzün bir fotoğrafını, ondan sonra birkaç tane cam objem, onları da yerleştirdikten sonra geldik şah küplerimize. E, bu küpler eski zamanlarda biliyorsunuz e, bu kapakları açılarak içine insanlar sırlarını, dertlerini e, söylerlermiş. İşte sır küpü müsün, sır küpü e, sözcüğü de buradan geliyor dostlarım. E, hani dedikodu yapmamak için, e, içindeki dertleri başkasına anlatmamak için insanlar bu e, küplerin içine söylüyorlarmış dertlerini. E, işte bizim de böyle bir küplerimiz var. Artık sır küpü mü bilmiyorum ama ismi şekil itibariyle şah küp olarak geçiyor. Benim de böyle üçlü bir setim vardı. Onları buraya yerleştiriyorum ve buradaki işim de hemen hemen bitmiş oluyor.
Evet dostlarım, yemek bölümünün tozunu aldım. Buradan bezimi ve temizleyicimi de alayım. Yerlere de süpürdüm, sildim. Şimdi bu odadan çıkıyorum yavaş yavaş. Şunu, şunu bırakayım şöyle şu tarafa. Çamaşırların ucuna bıraktım. Sonra onu oradan alırım. Bakın hava karanlık, yani yine evin içi karanlık olmaya başladı. E, artık e, oturma tarafında, hani T V ünitesinin olduğu tarafı da sonradan e, yani yarın falan temizlerim diye düşünüyorum. Şimdi ben yemeğimi yapayım. E, yemeğim hazır olsun dostlarım. Aklımdan çıksın. Ne yapacağım biliyor musunuz? Birazcık nohut haşladım. Şurada hatta aldım nohutumu. Şöyle birazcık nohut haşladım. Akşamdan suya basmıştım. Ee, biraz şimdi patlıcanları e, doğrayacağım. Biraz suya basacağım. O arada e, böyle tava gibi büyük bir şeyde, bu tava olabilir, derin bir tencere olabilir. Et kavuracağım. Biraz kuzu etim vardı dolapta. Sonra soğan ekleyeceğim içine. Sarımsak ekleyeceğim. üç diş kadar. E, ondan sonra e, biraz kavurduktan sonra onları e, patlıcanlarımı ekleyeceğim. Bir beş dakikada öyle kavuracağım. Ondan sonra salçası, işte biberi, domatesi, onları da ekleyeceğim. En son haşlanmış nohutumu da ekleyeceğim dostlarım. Ee, birazcık da en arka şöyle bir çay bardağı kadar su. Ben az sulu seviyorum. Çok sulu sevenler daha fazla su koyabilir. Onu o şekilde pişireceğim. Böyle yanına da erişte yapacağım. İşte yoğurt, salata. E, meyvemiz var yine köyden. Bugünkü akşam menümüz de böyle. E, ben şimdi hazırlayayım. E, bittikten sonra yemeğin son görüntüsünü çekerim yine sizler için. Evet güzellerim, yemeğimin son durumu böyle. Biraz sonra kapatacağım. Bakın etli, patlıcanlı buhar oldu. E, nohutlu. Bir de kapya biber de koydum içine. Biberli domatesli bir yemek. iki dakika sonra altını kapatacağım. Kendi deminde pişsin. Burada da e, erişte yapacağım. Eriştemi de çıkarttım şuraya ama gelmelerini yakın yapacağım. Bununla da servis edeceğim yemeğimi dostlarım. Koyacağım içine. Üzerine de şöyle bir kekik, nane, mis mis olacak dostlarım. Şimdi ben bundan sonra ne yapacağım? Yemeğimi de yaptıktan sonra e, ütüm var. Ütü yapacağım. E, beyazlarımı yıkadım. Onları asacağım dostlarım. Ondan sonra da e, biraz dinleneceğim. E, sizleri izleyeceğim. Yorum yazacağım. E, ondan sonra zaten gelip tekrar eriştemi yapacağım. Beylerin gelme saati de yavaş yavaş yaklaşıyor zaten.
E, bugünlük de benden bu kadar olsun. E, buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ediyorum. E, lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olarak izlemeyi unutmayın. E, sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.